Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. 6 Mart Perşembe Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 7 koşulu bir programımız var. İzmir programımızı zaten yorumladık. Yorumlarda bulabilirsiniz. Geçtik Antalya koşularımıza. Burada da aynı şekilde 7 koşulu bir program bizleri bekliyor. Altılı ganyanımız ikinci koşuyla başlayacak. Tabii ki bizler 7 plasa birinci üçlü ganyanın oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, birinci koşu şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1300 sentriye çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman 3 nolu Safkan yani bağlasan durmaz. Çıkıp liderliği isteyecektir. Yani bir solukta bitirmeye çalışacaktır ama buna Sedat ve bir nolu Elder Digo izin verecek mi? İzleyip göreceğiz. Ben 2 ve 1 burada daha ağır bastığı için benim kuponumda 2 ve 1 olarak işaretli kalacak. Bu iki safkan yeterli olacaktır. Birinci koşu için önerilerimiz 2 ve 1 şeklindedir. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 14, 4 ve Kore İngilizler 1400 sentriye çıkıyor. 13 safkan yer alıyor. Evet, burada da kuponlarda ilk tercihimizi bir nolu safkanla başlayacağım. Bakmayın son koşularına altıncılıkla ayrıldığına 55 günlük bir araya girdi. Salih Çelik'e teslim edilen bir ilk tercihim. İkinci atım 4 nolu safkan Onur Öztürk eşliğinde. 7 nolu Tangül Hanım Ayhan Kurşun'la biliyorsunuz bugün Ayhan Kurşun zaten sahadaki arkadaşlar da söyledi at binmeyecek diye. Yarın da binecek mi binmeyecek mi tam olarak bilmiyorum. Yarın kim binecek kestiremediğimiz için. Ama Tangül Hanım kalite ve güç itibariyle bu grupta söz sahibi olacaktır. İkinci tercihim. Sonradan pardon üçüncü tercihimiz oldu. Sonradan 10 nolu Safkan Vedat Abiş'te bir çizgi çektikten sonra burada sürpriz bir adayımız var. O da kim? 8 nolu Safkan Uğur Temur eşliğinde. Bu safkana dikkat diyeceğim. 1, 4, 7, 10 çizgi 8 sürpriz adayım olacak altılı ganyanımızın ilk ayında. Evet, geçelim 3. koşu. Beşli ganyan ve altılı ganyanımızın ikinci ayağı maiden bir koşuyla devam ediyoruz. 4 yaşlı Araplar 1300 sentetik 13 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ilk tercihimiz 4 nolu rol model diyeceğiz. İki koşu gördü. Birinde 5. Antalya'da 1300'de Erhan Akpınar eşliğinde piste çıkmıştı. Son koşusunda 1700'e çıktı. Ve de yine Efe Akpınar eşliğinde güzel bir ikincilik elde etti. Yarın tekrar kısalan mesafeye geri döndü sevgili dostlar. Ayhan'a seri bir isim aslında, çıkıp liderliği alıp bitirebilir. Tabii ki buna 8, 9, 10 nolu safkanlar da yani seri isimler. Bunlar da eşlik edecektir ama ben 4 nolu rol modelden iyi bir koşu gelecektir. Ayhan Kurşun ibaresi var ama yarın bakalım kim binecek. Belki de Ayhan binecek. Belki de yarın cezası veya şeyi bitmiş olacaktır. Belki Antalya'da at binecek. Bakalım. Ama 4 nolu rol model yine bizim ilk tercihler arasında yer aldı. İkinci atımız 1 nolu Ege Aslanı olacak. Sonradan 2 nolu Acarbay, Hişman Çizik'le, 5 nolu Yeniköy Efesi ve de burada 13 nolu Soğuk Su burada Erhan Aktuğ'la etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 4-1-2-5 çizgi 13 sürpriz adayımız Soğuk Su oldu. 3. koşuda yer vereceğimiz isimler olacak. Evet, geçelim 4. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum 7 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman yani iki isimden birinin ben kazanmasını bekliyorum. Onlar kimler? Victor Marshall Ahmet Çelik'le ve de bir nolu oğlum Salih diyeceğim. O da Salih Çelik'le piste çıkacak. Yani Çeliklerin arasında geçecek bir mücadele gibi gördüm ben. İkisinden birinin koşuyu kazanmasını bekliyorum. 4 ve 1 benim dördüncü koşu için sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 5. koşu şartlı 5, 4 ve Kore İngilizler 2200 metre kuma çıkıyor. Altılı ganyanımızın 4. ayağı. 5 isim var. İkinci üçlü ganyanda bu koşuyla başlıyor. Evet, burada da aslında iki nolu Global Master, yani baktığımız zaman son 3 yarışını Antalya, İzmir, Antalya, yani bir kere Antalya dışına çıktı. O da İzmir'e gitti. İzmir'de kazandı. Tekrar geri döndü. Antalya 2100'e çıktı. Yine kazandı. Falcon Mutafları da geri planda bırakmasını bilmişti. Yani baktığımız zaman yani burada en önde çıkan isim tabii ki iki nolu Safkan ama yarın ben Ayhan Kurşun binip binmeyeceğinden bilmiyorum. Ayhan Kurşun binmiş olsaydı belki tektir. Yarına bakacağım. Eğer Ayhan Kurşun biniyorsa tek atacağım. Ama burada Ayhan Kurşun bilmiyorsa iki nolu Falcon Mutafları da mutlaka yazacağım. Yani 2 ve 1 olarak bu koşuda yine benim tercihim bu şekilde oluşacaktır.
Yani burada 2'yi abi yıkıyorsan 5 nolu Kral Dayı gerçeği de var aslında burada. O da kısa vade handikap 22'de 2100'de çok başarılı bir performans sergiledi. Son iki koşusu da aynı şekilde üst üste ikincilikte sürpriz yapabilirse Kral Dayı. Yani King Batur, yani gerçekten iyi isimler var burada ama yani 2 ve 1 o zaman çizgi 5'te sürpriz adayımız olsun derim. Ama 2 Ayhan Kurşun binerse yarın herhangi bir cezası mezası yoksa ben 2'yi tek atma taraftarı olarak düşünebilirim. Ama bir tane bankom var sevgili dostlar. O da son koşuda. Onu da dile getireceğiz. Burada 2-1 çizgi 5 sürpriz adayımız olsun. Evet, geçelim bir diğer koşu. 6. koşu handikap 16 4 ve Kore Araplar 1700 sentetiğe çıkacak. 13 safkan yer alacak. Evet, burada çok çok ağır basan bir Alev Kıran var sevgili dostlar. Antalya 1600'ü kazandıktan sonra 2200'e çıktı. Orada da başarılı koştu ama bir dördüncülük elde etti Adem Aslan eşliğinde. Şimdi Salih Çelik'le kendine şans arayacaktır. İlk tercihim 1 Alev Kıran. İkinci atımda burada 7 nolu Azap Kapı tabii ki devamlı iyi koşan bir isim. Harika işleri imza attı. İstanbul'dan yakından tanıdığımız bir isim. Antalya'ya geldi. Son koşusunda 1400'de koşuyu kazan. Son Aktaş olsun, Yürek Kız, Bariton, Bertan, yani bunları da geçme başarısı gösteren bir isim. Azap Kapı ikinci tercihimiz ve de burada kesinlikle imalat etmeyeceğimiz Son Aktaş var tabii ki Adem Aslan'a bomboş kuleye yakalamış. Bunu değerlendirebilir. Dikkat diyeceğim. 1-7-13 sıralamam 6. koşu için. Evet, geçelim son koşu 7. koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 sentiliğe çıkacak. Evet, burada banko ismimiz olacak. O da kim? 8 Altın Saç Ahmet Çelik'te ilk defa buluştu. Antalya'da son yaptığı işinde normal kabakumdayla bir dördüncülük elde etti. Uğur Temur eşliğinde piste çıkmıştı. Ama 1700 işi sentetikteki işi, yani sentetiğe daha yatkın olduğunu düşündüm. Ercan Çankaya ile start almıştı. Güzel bir ikincilik hanesine yazdırdı. Bir aradaki bir yarışı var. O da derecesi kalmıştı Antalya'da 1700 sentetikte. Yani beklentinin altında koştu. Ekürüsü o gün vardı. Ekürüsü de ikinci olmuştu yarım boyla sevgili dostlar. Ondan Vedat Abiş pek üstüne de gittiğini düşünmüyorum. Hatta yarışı da izledim. Yani pek o kadar da yıpratmamış atı. Yani Altın Saç yarın benim net banko ismim olacaktır. Antalya programında banko olarak değerlendireceğim son koşuda. Evet, ikili Deneyecek arkadaşlar için burada sıralı beşli bahis ve tabela bahis var. 8 arkası 6, 3 değerlendirebiliriz. Geri kalan isimlerde tabii ki tercih etmeniz durumunda yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ben 8 Bankom 6 ve 3 ikili için önereceğim isimler olacak. Evet, Bursa'dan aktaracağım Antalya kurgum da bu şekildeydi. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Hem İzmir hem Antalya programı için. Allah'a ısmarladık.